Tekrardan merhabalar hocam. Burada önemli bir soru sormak istiyorum size. İnsanlar kendilerini diğer insan dışı varlıklardan daha üstün gördükleri için bir noktada onlara bazı şeyleri yapmayı bir hak olarak görüyor. Böyle bir hak iddia edebilir miyiz? Yani böyle bir hak iddia edilebilir mi?
Evet, literatürde rasyonellik argümanı olarak da geçiyor bu. Genellikle argüman şu şekilde savunuluyor. 1980'lerde Peter Singer'ın kitabından sonra buradan yola çıkan ve yapacağımız hayvan deneylerinin aslında ahlaken yanlış olmadığını iddia eden birkaç filozof vardı. Büyük bir kısmı görüşünü değiştirdi bu arada daha sonra. Onların iddia ettiği bir çerçeveydi bu. Ana argüman şunu söylüyor aslında. İnsanların onları ahlaken ayrıcalıklı, özel ya da diğer türlere karşı üstün kılan belirli türden rasyonel ya da üst bilişsel yetileri olduğunu ve bu yüzden de hayvanlara yönelik var olan eylemlerinde o kadar da ahlaki problem olmayacağını söyleme şeklindeydi. Bu aslında klasik anlamıyla bir tür türcülüğe götürüyor bizi. Şu söylenebilir ilk başta tabii ki. Şimdi insanları ahlaken diğer canlılara göre üstün kılan şey eğer ki insanların daha üst bilişsel yetilere sahip olması ya da daha mesela refleksif düşünme gibi rasyonel yetilere sahip olmasıysa şöyle bir düşünce deneyiyle cevap verilebilir. Diyelim ki üstün bir uzaylı tür var. Ve bu üstün uzaylı tür o kadar zeki ki, o kadar yüksek bilişsel yetilere sahip ki, o kadar rasyonel ki bizim türümüze göre çok daha yukarıda bir yerdeler. Ve bir gün dünyaya geldiler ve bize baktılar. Daha sonra da sırf bu üstün rasyonel yetilere sahip olma, üst biliş yetilerine sahip olmadan dolayı bizi sömürme hakkı olduklarını iddia ettiler. Sanırım bunu kabul etmezdik. Dünyaya gelip dişilerimizin sütlerini çalmaları, yeni doğan yavrularımızı alıp yemeleri ya da birbirimizi dövüştürmeleri ahlaken doğru olmazdı. Burada şöyle bir karşı argüman öne sürülebiliyor bu uzaylı örneği üzerinden. Bir türün üstün bilişsel yetilere sahip olması tek başına o türün diğer türlere nazaran daha yüksek bir ahlaki statüde olduğunu söylememize bir gerekçe sunmuyor aslında. Yoksa diğer türlü bu üstün uzaylı türün de bizi sömürme hakkı olduğunu söylememiz gerekirdi gibi duruyor. Kaldı ki evet şunu birçok vejetaryen etikçi kabul edecektir. Hayvanlarda da özellikle hissedebilen hayvanlarda da belirli bir derece bilişsel yetiler var. Akıl yürütme becerileri var. Hayvanlarda öğrenme var bir kere. Her şeye etki tepki şeklinde cevap vermiyorlar, öğrenebiliyorlar. Öğrenme olması aslında belirli türden daha temel düzeyde de olsa bir rasyonellik yetisi olduğunu gösterir hayvanlarda. Buradaki asıl problem ne peki? Buradaki asıl problem aslında türcülüğün ahlaki yanlışlığı ile ilgili bir problem. Türcülük, Peter Singer'ın da söylediği gibi bir ayrımcılık biçimidir. Genellikle ayrımcılık dediğimizde aklımıza ırkçılık ve cinsiyetçilik gelir. Şunu sorabiliriz.
Ayrımcılık neden ahlaken yanlıştır? Ayrımcılığı ahlaken yanlış kılan şey şu. Bir canlıya, bir canlı grubuna ya da bir canlı grubunun bir bireyine ahlaken bağlantısız bir özellikten dolayı ahlaken hak etmediği şekilde muamele etmektir. Biraz daha açayım. Örneğin diyelim ki bir kadın var. Bir kadına sırf kadın olduğu için bisiklet satmıyorsam o kadının hak ettiği muameleyi onunla ahlaken bağlantısız olan bir olguya dayandırıyorumdur. Kadın olma olgusuyla bir bisikleti ona satıp satmamam eylemi arasında ahlaki bir bağlantı yok. Kadınlara bisiklet satılmamalıdır derseniz o kadının hak ettiği ahlaki muameleyi ahlaken bağlantısız bir olguya dayandırırsınız. Ayrımcılık bu yüzden yanlıştır. Muameleleri ilgisiz olan, bağlantısız olan olgulara bağlamaktır. Ya da işte ırkçılık. Neden ahlaken yanlıştır? Örneğin siz bir Makedon'a sırf Makedon olduğu için su vermiyorsanız bu ahlaken doğru değildir. Çünkü bir ürünü satmakla sahip olunan etnik kimlik arasında ahlaki bir bağlantı, ahlaki bir ilişki yoktur. Ayrımcılıkları biz bu çerçevede ahlaken yanlış görürüz. Yani kişilere ya da gruplara ahlaken bağlantısız olgulara dayanarak muamele etmeye yol açtığı için ahlaken yanlış deriz ayrımcılıklara. Peter Singer bunu neden türcülük içinde düşünmüyoruz diye soruyor. Bu anlamda türcülük de aslında canlılara, hissedebilen canlılara ahlaken bağlantısız olgulara dayanarak muamele etmeye yol açtığı için ahlaken yanlıştır. Ve bu anlamıyla türcülüğe karşı olmalıyız. Eğer ki ırkçılığa ya da cinsiyetçiliğe karşıysanız bu anlamda türcülüğe de bu yüzden karşı olmalısınız diyor Peter Singer. Şimdi burada sözünü açmamız gereken tabii ki farklı konu başlıkları da var. Bunlardan biri bence çok güçlü bir argüman, marjinal vakalar argümanı. Marjinal vakalar argümanı bu türcü ya da rasyonellik argümanı çerçevesindeki stratejiye cevap veren bir argüman. Tom Regan bunu bayağı bir geliştirdi ve stratejik olarak daha savunulabilir bir hale getirdi. Marjinal vakalar argümanı şunu söylüyor. İnsanların, insan türünün öyle bir özelliği olmalıdır ki sahip olduğu bu özellik, ki biz buna P niteliği diyelim, analitik bir çerçevede gidelim. Sahip insanların, hatta tüm insanların ve yalnızca insanların diyor argüman. Tüm insanların ya da ve yalnızca insanların sahip olduğu P niteliği tüm insanlara ya da yalnızca insanlara ahlaki bir ayrıcalık kılar diyelim. Peki bu P niteliği ne olabilir? Gelişmiş rasyonel yetiler, iletişim kurmak, merak duygusu, aile kurmak, istediğiniz bilişsel yetileri P niteliğinin bir parçası olarak düşünebilirsiniz. Buradaki soru şu olacak. Tüm insanların ya da yalnızca insanların ahlaken ayrıcalıklı ve değerli olduğunu gösteren bir P niteliği var mı? Yokmuş gibi görünüyor. Örneğin tüm insanların ya da yalnızca insanların sahip olduğu Yetilerden birine rasyonellik diyemezsiniz. Çünkü insan türünün mensubu olup rasyonel olmayan insanlar var, değil mi? Ya da iletişim kurmak diyemezsiniz. Aynı şekilde bazı insanlar iletişim kuramaz. Örneğin bitkisel hayattaki insanlar, insanları ahlaken değerli kılmamızı sağlayacak P niteliğinin büyük bir kısmına sahip değiller. Sırf buna sahip olmadıkları için biz bitkisel hayattakilerin hiçbir hakkı yok demeyiz. Ya da bebekler. Bebekler gelişmiş bilişsel yetilere, iletişim kurma becerilerine, bunların çoğuna sahip değillerdir henüz. Bu P niteliğine sahip olmadıkları için bebekler ahlaken değersiz demezsiniz. Ya da özel gereksinimli bireyler. Özel gereksinimli bireyler de bir marjinal vakadır aslında. Onlar da tüm insanların ya da yalnızca insanların bir P niteliğine sahip olmadığını gösterir. Ve sahip olmadıkları için de onların belli türden ahlaki değerleri ya da ahlaki hakları olmadığını söylemeyiz. Ama buna rağmen insan türünün bu mensuplarını ya da gruplarının bunlara sahip olmamasına rağmen bebeklerin, bitkisel hayattakilerin ya da özel gereksinimli bireylerin, hayvanların bu yetilere sahip olabildiğini görüyoruz. Yani bir bitkisel hayattaki insan, bir bebek ya da bir özel gereksinimli birey bu işte bilişsel yetiler, rasyonel düşünmek, iletişim gibi refleksif bunlara sahip değilken, merak duygusu, sosyalleşme bunlara sahip değilken, bu değerli deneyimlere sahip değilken bir canlıya ahlaki statü atfetmemizi sağlayacak bu şeylere sahip değilken hayvanların bazıları bunlara sahip. Bu yüzden bunlar marjinal vaka olarak görünüyor. Eğer ki siz tüm insanlara ya da yalnızca insanlara ahlaken ayrıcalıklı bir pozisyon atfedecekseniz, bu atfedeceğiniz pozisyonu atfetmenizi kılacak olan o bilişsel yetiler yani P niteliği insanların önemli bir kısmında bulunmayacak ama buna rağmen hayvanlarda bulunacak. Ve biz o halde bu stratejiyi benimsiyorsak türcülüğü reddetmeliyiz. Sadece insan türünü ayrıcalıklı kılan bir şey yok demeliyiz. Peter Singer'ın yine verdiği örneklerden biri işte 2 yaşında insan türünün bebeğiyle 16-17 yaşında bir bonobo şempanzesi, yetişkin bir bonobo şempanzesi aynı bilişsel seviyede değil, aynı rasyonellik seviyesinde de değil. Eğer ki bir kıyaslama yapacaksak bonobo şempanzesi çok daha üstün yetilere sahip. İletişim kurmak, düşünme becerileri, işte merak, aklınıza gelecek her şey, duygudaşlık değil mi? Şu denebilir, belki karşı bir argüman. Bebek henüz potansiyel olarak, henüz sahip olmasa da aktüel olarak bu yetilere potansiyel olarak sahip olacak denilebilir. Yani evet bebeğin şu an bu yetileri yok ama 8-9 yıl beklersek olacak denilebilir. Yani aktüel yetileriyle potansiyel yetileri arasında bir ayrım yapabiliriz. Ama maymun hiçbir zaman bu gelişkin yetilere daha ileri düzeyde sahip olmayacak denilebilir. O kadar güçlü bir argüman mı emin değilim. Çünkü biz bir grubun, bir canlının ya da bir öznenin potansiyel olarak bazı yetilere sahip olmasından yola çıkarak bazı aktüel haklara sahip olduğunu iddia etmeyi, şunu söylemeye çalışıyorum.
Hukuk fakültesi birinci sınıf öğrencisi potansiyel olarak savcıdır. Evet, savcı olabilir ya da potansiyel olarak hakim olabilir. Ama biz ona sırf potansiyel olarak hakim ya da savcı olacak diyerek ona hakim ya da savcıymış gibi yaklaşamayız. Aktüel olarak henüz o yetilere sahip değil çünkü. Bu yüzden potansiyellik, aktüellik arasında bir ayrım yapmamız gerekiyor. Ki bu stratejiyi dikkatli bir şekilde örmek değerli. Çünkü bazı vejetaryen etikçiler bu P niteliğine sahip olmasından ötürü hayvanlar arasında bir ahlaki hiyerarşi kurabilir. Aslında bu anti-vejetaryen argüman gibi bir yere götürebilir bizi. Örnek veriyorum, evet maymunlar, inekler, köpekler, kediler, bunların sahip oldukları bu P niteliği, yani bilişsel yetiler, işte demin saydığımız o ahlaken değerli yetilere örnek veriyorum, bir yılan sahip değil, bir sürüngen sahip değil, bir örümcek sahip değil. O zaman biz hissedebilen canlılara, hissetme yeterliliği, duyarlılığı daha düşük olan canlılara göre daha yüksek bir ahlaki değer mi atfetmeliyiz? Yani canlılar arasında bir ahlaki hiyerarşiye sebep olabilir. Bu ciddi bir karşı argüman. Son dönemlerde tartışılan meselelerden biri de bu aslında. Peki buna nasıl cevap verebiliriz? Şu söylenebilir, bir manevra yapabiliriz. Şöyle bir manevra yapabiliriz. Hissedebilen hayvanların hissetme yetilerinden dolayı ahlaken değerli olduğunu söyleyip, hissedemeyen canlıların içinde bulundukları ekosistem açısından değerli olduğunu söyleyebiliriz. Bu ikisi aynı anda savunulabilir. Yani burada mantıksal bir çelişki yok. Çünkü burada bir anti-vejetaryen ya da anti-vegan şunu göstermeli. Hissedebilen canlılara hissetme yeterliliğinden dolayı ahlaken bir değer atfetmekle hissedebilme yetileri olmayan canlılara o değeri atfetmemek arasında mantıksal bir çelişki olduğunu göstermeleri lazım. Burada üçüncü bir mümkün durum olarak bir vejetaryen etikçi, hayır, üçüncü bir mümkün durum vardır. Biz hissetme yetisi olmayan canlılara içinde bulundukları doğa, içinde bulundukları ekosistem, içinde bulundukları çevre açısından bir ahlaki değer atfedebiliriz. Çünkü yaşam alanları değerlidir diyebiliriz. Türlerin bir arada yaşama biçimleri değerlidir diyebiliriz. Ve bu ikisini aynı anda savunabiliriz. Tabii bu biraz daha farklı yerlere de götürebilir bizi. Bu değeri atfetmemizden dolayı odama giren sineği öldürmemeliyim gibi biraz daha komik gelebilecek argümanlar da öne sürülebilir. Genellikle bu türden karşı argümanlar öne sürüldüğünde, yani sinek şimdi beni yesin mi dendiğinde ya da işte ıssız bir adaya düştüğünde peki ne yapacaksın dendiğinde, bunlar genellikle istisnai örnekler olarak öne sürülür. Ben hep aynı cevabı veririm. Şimdi ana önceliğimiz şu, ana önceliğimiz hayvan endüstrisi. Yani Stoacılar sanırım bunu söylüyordu. Yani meselenin özünü kaçırma, konuyu değiştirme. Bizim konumuz ya da meselemiz şu an zorunlu olarak bu acıyı çekmek zorunda olmayan hayvanların bu acıları çekiyor olmaları ve bizim keyfiliğimizden dolayı bu acıyı çekiyor olmaları. Bizim yerleşik yeme alışkanlıklarımızdan dolayı bu acıyı çekiyor olmaları ya da bizim yerleşik kültürel alışkanlıklarımızdan dolayı. Yani vazgeçtiğimiz için ahlaki bir şeyi kaybetmeyeceğimiz yerleşik alışkanlıklarımızdan dolayı bu acıyı çekiyor olmaları sorun.
Vejetaryen olduğunuz için bir şey kaçırmayacaksınız. Biz bu yüzden öncelikle hayvan endüstrisini tartışmalıyız. Evet, düşünce deneyleri yapabiliriz. Issız bir adaya düşsem ne yapacağım? Değil mi? Bu sorulabilir. Ama bunun var olan değeri teorik düzeyde kalacaktır muhtemelen. Yani ıssız bir adaya düşsem bir hayvanı yerim cevabını vermek, hayvanların 65 milyar hayvanın çektiği acıyı ahlaken doğru kılmayacaktır. Çünkü bu türden düşünce deneylerinin bizim somut gerçekliklerden uzaklaştırma tehlikesi var. Özellikle çağdaş analitik felsefeciler bu türden düşünce deneylerine başvurmayı çok önemsiyorlar. Evet, belki teorik çerçevede sınırlarını daha da genişletebilir meselenin, bunu kabul edebiliyorum. Ama var olan somut probleme yönelik bize ahlaki bir yanıt sunmayacaktır. Ben kendi kişisel cevabımı vereyim. Issız bir adaya düşsem muhtemelen evet, eğer hiçbir alternatifi yoksa, hayatta kalmaya yönelik de belirli türden isteklerim, amaçlarım varsa, kendime yönelik de ahlaki sorumluluklarım varsa, evet muhtemelen yerim. Ama hayat böyle bir şey değil. Siz genellikle öğle arası bir öğün yediğinizde ıssız bir adada değilsiniz. Çekilen gereksiz acıların bir parçası olup olmamayı tartışıyorsunuz. Burada konuyu çok dağıtmadan bir diğer karşı argümandan da bahsedebilirim. Benim etkim ne kadar olacak ki? Diyelim ki ben haklıyım. Diyelim ki vejetaryen felsefeciler, vegan felsefeciler haklı. Türcülük ahlaken yanlış. Keyfi bir ayrımcılık biçimi ya da bir ön yargı biçimi ve ahlaken yanlış diyelim ki. Peki benim tekil eylemim neyi değiştirecek? Yani ben bir tane falafel yesem de ya da vegan dürüm yesem de yine Ankara'da aspavalar yüzlerce Adana kebabı yemeye devam ediyor. Ya da lahmacunlar yine uçuşuyor havada. Yine milyarlarca hayvan ki deniz canlılarını katarsak 150 milyara çıkacak bu canlıların sayısı. Bu arada 2,5 ay önce deniz mahsullerinin de ve bazı böcek türlerinin de hissedebilme yetisi olabileceğine yönelik bir deklarasyon yayınlandı. Bilginiz olsun. Bu konuda şüpheler dile getiren bir deklarasyon olduğunu söyleyen değil. Bu durumda benim bireysel eylemim neyi değiştirecek? Ben okyanusta bir damlayım. Ben genelde şöyle cevap veriyorum. Bizim ahlaki eylemlerimizin özgül bir ağırlığı var. Kendi başına tekil olarak özgül bir ağırlığı vardır. Yani biz her zaman için tekil eylemimizin bir toplumun parçası olup olmamasından ziyade tekil ahlaki statüsüne de değer veririz. Örneğin bir tür erdem etikçisiyseniz buna çok daha fazla değer verirsiniz gibi görünüyor. Ya da bir tür kantçıysanız. Şöyle söyleyeyim. Yeryüzünde çocuklar acı çekiyor. Yeryüzünde çocuklar dayak yiyor. Yeryüzünde çocuklar dayak yediği için siz de sokağa çıktığınızda bir çocuk dövmeye başlamazsınız. Ya da bir çocuğu döven birine karşı şöyle cevap vermezsiniz. Evet, çocuklar zaten dayak yiyor. Benim bireysel eylemim neyi değiştirecek ki? Ben neden o dayağı engelleyeyim ki? Ya da ben neden vurmayayım ki demezsiniz. Eyleminizin yine özgür bir ağırlığı olduğunuzu söylersiniz. Bir ahlaki doğruyu takip edip etmediğini ya da yakalayıp yakalamadığını sorarsınız aslında. Bu anlamda da yeni doğan bir yaklaşım, feminist vegan aktivistler Demin bahsettiğimiz şeyleri bir araya getirerek daha ileri bir pozisyonu savunuyorlar. Evet, madem ki ayrımcılık, madem ki bir tür ön yargıdır türcülük dediğimiz şey, madem ki cinsiyetçilik ve ırkçılık gibidir ve ahlaken yanlıştır, hak etmediği şekilde muamele etmeye sebep olur canlılara ya da ahlaken bağlantısız bir olguya dayanarak ahlaken yanlış bir şekilde yaklaşmamıza sebep olur. O zaman şunu görmemiz gerekiyor diyor feminist etikçiler. Hayvan endüstrisi büyük oranda dişi hayvanların sömürüsü üzerinde kuruludur. Eğer dikkat ederseniz ineklerin yani dişilerin sütünü alırız. Dikkat ederseniz tavukların yumurtalarını alırız. Eğer dikkat ederseniz hayvan sömürüsünün ciddi bir bölümü dişi hayvanların sömürüsü üzerinde kuruludur. Ve feminist vegan etikçiler sadece insan türünün dişilerinin özgürlüğü değil, bütün türlerin dişilerinin özgürlüğünü ya da bütün türlerin dişilerinin maruz kaldığı sömürüden kurtulması gerektiğini iddia ederek bir feministin aynı zamanda vegan ya da bir veganın aynı zamanda feminist olması gerektiğini iddia ediyorlar. Bu da işin çok daha farklı ve lezzetli tartışmaya açık bir diğer kısmı gibi görünüyor.
Hocam peki hayvanların refahını koruma konusunda evrensel bir etik standartın geliştirilmesini ne kadar mümkün görüyorsunuz en azından yakın gelecek için?
Bu yönde girişimler var. Hayvan hareketleri, hayvan aktivizmi ikiye bölünmüş durumda. Bir tür yeni refahçılar, demin ismini andığım gibi Peter Singer'ın kurucusu olduğu yaklaşım, yeni refahçılık. Bir diğeri de abolisyonist yaklaşım, Gary Franson'un ve Tom Regan'ın savunduğu yaklaşım. Burada genellikle öne sürülen ilk argümanlardan biri şuydu ki yeni refahçılar da aslında bunu iddia ediyorlardı. Hayvanların çektiği gereksiz acıyı önlemenin ya da hayvanların refahlarını arttırmanın en makul yolu onların acılarını yavaş yavaş azaltmak ve refahlarını yavaş yavaş yükseltmektir. Yani bu bir süreçtir, bir prosestir. Ve buna uygun olarak bir strateji belirlememiz gerekiyor. Peki bunun ölçütleri ne olabilir sorduğunuz gibi. Bunun ölçütlerinden biri mesela kafesli bataryaların yasaklanması. Kafesli bataryalar şu, tavuk üretim çiftliklerinde tavuklar kanatlarını bile açamadıkları küçük dikdörtgen kafeslerde yetiştiriliyordu. Uzun bir süre bu devam etti. Ve kanatlarını açamayan bu tavuklar yoğun stres altında daha acı dolu, daha kısa süren bir yaşama mahkum oluyorlardı. Daha yoğun bir acıya maruz kalıyorlardı. Peki nasıl bir standart geliştireceğiz? İşte birçok hayvan bilimcinin, hayvan davranış bilimcinin de dahil olduğu tartışmalar çerçevesinde örnek veriyorum. Tavukları mesela gezen yumurta tartışmaları, gezen tavuk yumurtası tartışmalarında da var bu. İşte 3 kilometrelik bir alan ayıralım ve bu tavuklar o kafesli bataryalar yerine 3 kilometrelik bu alanda rahatlıkla gezebilsinler, güneş ışığını görebilsinler şeklinde bir yaklaşım geliştirdiler. Şu söylenebilir, şu söylenebilir. Kesin bir standart bulabilir miyiz?
Kesin bir standart olmayabilir. Ben kesin bir standart aramıyorum. Ama ahlaken en yanlış görünen şeylerden kurtulmalıyız. Kafesli bataryalar yasaklanmalı. O üretim çiftliklerinde erkek civcivlerin hemen öldürülmesi yasaklanmalı. Ya da hayvanları öldürürken acısız, onları işte acılı mı acılı mı öldüreceğiz şeklinde o yapılacak anestezinin yapılıp yapılmaması konusunda tartışmalar nihayete erdirilmeli. Ki bu işte felsefedeki klasik problemlerle de ilişkilidir. Kesin bir ölçüt alamak her zaman çok zordur. Yaklaşık olarak ahlaken en yanlış olanları elersek yaklaşık olarak en doğru ölçütü bulabiliriz. Örneğin kürtaj etiği tartışmalarında anne karnındaki bir bebeğin kaçıncı haftada bir bireylik statüsü atfedeceğine yönelik bir sınır muhtemelen bulamayacaksınız. Bu kürtaj sınır problemi olarak geçiyor. Klasik haliyle kaç tane tel çektiğimde kel kaldığımın bir sınırının olmaması gibi. Ya da tam olarak tanımlayamasanız da, ölçütlerini bulamasanız da varlığın ne olduğunu az buçuk dile dökebilirsiniz. Ama varlığın tam bir tanımına, tam bir ölçütüne sahip değilsinizdir. Evet, bu ölçütlere sahip olanlar vardır diyemezsiniz. Ama yaklaşık olarak varlığın ne olduğuna yönelik bir sezginiz vardır. Ya da zaman nedir sorusuna %100 kesin bir cevap bulamayabilirsiniz. Ama yaklaşık olarak ne olduğunu sezgisel olarak bilip sezgilerimizi daha açık kılmaya çalışabiliriz. Bu anlamda aslında ahlaken en yanlış görünen eylemlerin, örneğin tavuk üretim çiftliklerindeki o dışkıların temizlenmesi gerekiyor. Örneğin anestezi olmadan deneylerde hayvanların kullanılmasının yasaklanması gerekiyor. Burada sayabileceğimiz 10, 15, 20 tane ölçüt bulmak mümkün. Ve bunu bir sürece yayarak onların toplam acı miktarını azaltacak ölçütler geliştirmeye çalışarak bir strateji benimseyebiliriz. Genellikle buradaki ölçütlerden biri stres seviyesiyle ilgilidir aslında. Eğer en somut ölçüt nedir diye sorarsak hayvanların stres seviyelerini ölçebiliyoruz. Onların stres seviyelerini azaltma yönünde bir ölçütün peşinde koşmamız sağlıklı olabilir ki yeni refahçılar bunu benimsiyor. Ama ikinci yaklaşım, yani abolisyonist cephe dediğimiz yaklaşım, tırnak içerisinde biraz daha radikal. Bunun sürece yayılmaması gerektiğini, yeni refahçıların var olan stratejilerinin hayvan sömürüsünü sürdürülebilir kıldığını, bizi alıştırmaya yönelik bir strateji olduğunu iddia ediyorlar. Onlar daha radikal, hemen şimdi adım atmamız gerektiğini öne sürüyorlar. Mezbalar mı şimdi yasaklanmalı? Eğer ki hayvanların çektikleri acılar ahlaken değerliyse evet, insanları ikna etmeliyiz. Laboratuvarlar mı gereksiz hayvan deneyi laboratuvarları hemen kapatılmalı. Yeni refahçılar için zaten ölçütler açıktır. Zaten çığlık atmalarıdır. Zaten geliştirdikleri ebeveyn ilişkileridir. Zaten var olan diğer bilişsel yetileridir. Ölçütler aslında gözümüzün önündedir ve hemen adım atmamız gerekir. Bu açıdan da daha Daha sıra dışı aktivizm biçimleri de geliştiriyor yeni abolisyonistler. Örneğin belki gördüyseniz İstanbul, İzmir ya da Ankara'da biraz daha görünür olan abolisyonist cephenin ya da yaklaşımın yaptığı eylemler, mezbahaların videolarını gösteriyorlar size. Sokakta geçerken o çığlıkları, o acıları, o kanları görmeniz için video gösteriyorlar. Daha doğrudan bir eylem. Ama yeni refahçıların benimsediği bu türden bir PETA, mesela kürk kullanımına karşı örnek veriyorum bir sanatçıya yumurta atmak. Hayır, kürk kullanımının reklamını yapma. O kadar daha kamuya hitap etmekten ziyade daha belli bir elit kesimi, karar verici mecrayı etkilemeye yönelik bir yaklaşım. Burada iki farklı strateji var denilebilir o ölçütü arama açısından yani.
Biraz spekülatif bir soru olacak ama vegan bir yaşam sürmek ahlaki bir zorunluluktur diyebilir miyiz?
Evet, zor bir soru. Ahlaki bir zorunluluk mu? Şunu söylerdim muhtemelen. Eğer ki vegan etiğin öne sürdüğü argümanlar doğruysa, zorunluluk mu emin değilim ama zorunluluğa yakın bir şey sanırım. Zorunluluğa yakın bir şey derdim. Çünkü genellikle felsefeciler, özellikle çağdaş felsefeciler bu türden radikal görünen pozisyonları savunmaktan her zaman imtina ederler. Bir tür makul şüpheciliğe kapı açmak her zaman doğrudur. Makul bir şüphecilik diyorum bu arada. Radikal şüphecilik değil, makul şüphecilik. Felsefe başlangıç koşullarında her zaman makul bir şüphecilikle yola çıkar. Bu türden bir soruya da makul bir şüphecilikle cevap vermek isterim. Eğer ki vegan ya da vejetaryen etiğin argümanları doğruysa zorunluluğa yakın bir şeydi derdim ki sanırım en azından bir tür gevşetilmiş vejetaryenizmin ahlaki bir zorunluluğa yakın olduğunu iddia ediyorum. Veganizmle dair bazı şüphelerim var çünkü orada bazı bilgi noksanlıklarım var. Bilmediğim konu hakkında konuşmak istemem. Yani ağzımdan çıkan bir cümle eğer çıkıyorsa onu bildiğim için söylerim. Bilmiyorsam dile dökmenin riskini almak istemem. Tıbbi veganlarla na-veganlar arasında bir tartışma var. Birbirlerine makale atıyorlar sürekli. Hiç hayvansal ürün olmadan yaşamanın sağlıklı olup olmadığına yönelik büyük bir, büyük bir literatür patlaması var. Türkiye'de örneğin Suat Erus gibi vegan doktorlar var ve bebeklerini de vegan yetiştiriyorlar. Bebeklerini de vegan yetiştiriyorlar. Bu da bir diğer tartışma konusu. Ve insan yaşamına en uygun, insan fizyolojisine ve sağlığına en uygun yaşamın vegan bir yaşam olduğunu öne sürüyorlar. Burada tıbbi ve fizyolojik olarak, medikal olarak o kadar teknik tartışma var ki ben o yüzden biraz daha imtina ediyorum uzmanlık alanım olmadığı için. Ama diğer yandan da karşı cephedekiler bunun mümkün olmadığını, evet vejetaryenizmin sağlıklı olabileceğini, süt tükettikleri için, yoğurt tükettikleri için, o proteinleri aldıklarını ama veganların hiç alamadıkları yönünde karşı argümanlar öne sürüyorlar. Belki aklımdaki bir şüphe buradaki tıbbi veganlığa yönelik tartışmalar. Ama eğer ki Vegan argümanlar, vejetaryen argümanlar doğruysa zorunluluk ya da ahlaki, büyük bir ahlaki sorumluluk derdim. Ki burada tek bir ahlaki argüman olmak zorunda değil. Ahlaki argümanlar sepetimiz var. Bir ahlaki argüman kendi yaşamlarının öznesi olmak. Tom Regan. Eğer bu hoşunuza gitmediyse bir diğer ahlaki argüman çıkarların eşit savunusu. Singer'cı yaklaşım. Ya da Gary Franson'un mal ve kaynak olarak kullanılmama hakkı argümanı gibi. Bu argümanların hepsini de savunabilirsiniz. Bir ya da iki tanesini de savunabilirsiniz. Hatta bunu sadece hayvan etiği bağlamında değil, kürtaj etiği, ötenezi etiği, birçok farklı uygulama etik alanında da ahlaki argümanlar sepetinizden yaklaşık olarak en doğru olanları savunabilirsiniz. %100 siyah ya da beyaz bir resim bulmak artık felsefede o kadar istenildik bir amaç değil derdim.